Yönelmek gerekiyor. Ülkemiz ihracata dayalı büyüme modelini başarıyla uyguladı. Zengin ülke olmamızın da zamanı geldi. Bu nedenle mutlaka bilgiye ve teknolojiye dayalı büyüme modeline geçmemiz gerekiyor. Bu modele giden yol da bilgi, bilim, Ar-Ge, eğitim ve üretimden geçiyor. Biz İzmir Ticaret Odası olarak üniversitemiz ve O S B'mizle elimizden geldiğince buna katkı koymaya çalışıyoruz. Sadece laf üretmiyoruz. Bu yolda ilk olarak İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni iki bin bir yılında kurduk. Bakanlığımız, bakanlığımızın açıkladığı Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Güzelbahçe'deki kampüsümüze başlıyoruz. İkinci bilim parkımızı da inşallah orada sizin de katkı ve desteklerinizle yapacağız. Sayın Bakanım, bu bölge iki özelliği var. Birincisi, devletten bir delikli kuruş almadan ve tabii talep dahi etmeden tamamen özel sektör, tamamen katılımcıların öde, öde, ödemeleriyle iki bin beş yüz dönümlük bu O S B'yi kurduk. Bir tek metrekare tarım arazisi kullanmadık ve burası gördüğünüz gibi biraz altyapısı pahalı, az eğimli. Ortaklarımız istinat duvarlarında çok para yatırıyorlar burada. Ee, ikincisi, KOBİ ölçeğinde üretim yapan firmalarımıza bin metrekareden başlayan parseller sunarak kendi modelimizi yarattık. Tüm altyapı tamamlandı. Kendi doğalgaz çevrim santralimiz var. En ileri teknoloji arıtma tesisine sahibiz. Sosyal tesislerimizin ve camimizin tamamı dolu. Bölgedeki firmaların sektöre göre dağılımı yüzde yirmi makina, yüzde on sekiz inşaat, yüzde on beş kimya, yüzde on dört gıda, yüzde on demir çelik, yüzde sekiz elektrik elektronik, yüzde on beşi de ambalaj, reklam ve bilişim ve diğer sektörler. İadeden dönen bir iki parsel dışında hiçbir boş yerimiz yok. Ve tahsislerimizi yüz yetmiş beş lira metrekareden bu yıl yaptık. Geçen yıl yüz beş liraydı. Para kazanmak gibi bir niyetimiz yok. Sadece maliyeti güncelleyerek o değerden veriyoruz ki sanayimizin gelişimine de katkımız olsun. yüz yedi fabrika faaliyette, ürünlerini biraz önce hepsini göremediniz tabii. yüz elli bir fabrika inşaat halinde. Kalanlar da tebligatları yaptık. İnşaat ruhsatını almadığı takdirde onların da sözleşmesini feshediyoruz, arsayı geri alıyoruz. iki bin on altı yılı sonunda yüzde yüz tamamen dolu olacak. Hepsi faaliyette olacak ve, e, talimatı da kırk dört arsayı geri aldık. Çok da değil. Yani hepsi yatırımcılar burada. Pek çoğu zaten burada şu anda iyi niyetle bu yatırımları yapıyorlar.
yüz yedi fabrikamızın bugün sembolik açılışını çok vaktinizi almadan buradan yapmayı arzu ettik. Çok teşekkür ediyoruz e, teşrifiniz için. İkinci yüz fabrika için Sayın Bakanım sizi tekrar burada bekliyoruz. Ama çok sürmeyecek. Tahmin ediyorum ki üç ay sonra iki yüz fabrika. Çünkü inşaat halinde bunlar. üç ay sonra iki yüzüncü fabrikayı ve sonunda da tamamını iki bin on altıda inşallah gene sizlerle atacağız. E, katılımcılarımızla, e, ortaklarımızla e, İzmir Bilim Parkı kurduk. Desteğinizle inşaata başladık ve bugün e, sizin de e, vidasını sıkmakla e, temelini sembolik de olsa inşaatına katkı koydunuz. Bu binayı Sayın Bakanım izniniz olursa ışık binası koymak istiyoruz. Ve anlamlı bir e, isimde olacak ve bir teknoparka yakışan e, bir isimde olan e, ilgili bölümümüze de Nar binası ismini koyuyoruz. O da bereketin sembolü. Sayın Bakanım, tekrar ben size teşekkür ediyorum. E, da inşallah temelini yine sizin katkılarınızla atacağız. Eş zamanlı laboratuvar inşaatına başlayacağız. Burada T S E ile görüştük. Sizin de katkınız ile T S E pek çok yerde laboratuvar yapıyor. Buradaki laboratuvarı T S E ile birlikte yapabiliriz. KOSGEB müthiş bize destek oluyor. TÜBİTAK ve Cevahir Bey, Cevahir Uskurt çok büyük destek verdi. Ve onun da destekleriyle bugün Bilim Parkımız bu halde. Organize bölgemizi de e, katılımcılara bakalım ve sizi buraya e, konuşmanızı yapmak üzere davet ediyorum.